Avrupa spor organizasyonlarının içerisinde en büyük organizasyonlardan birine daha UEFA Şampiyonlar Ligi final maçının hazırlığı ve heyecanı içerisindeyiz.
on altı yıllık aranın ardından Şampiyonlar Ligi final heyecanı yeniden İstanbul'da yaşanacak. Futbolun kalbi Atatürk Olimpiyat Stadı'nda atacak.
Seyircili bir final maçı düşünülüyor veya bu pandemi şartlarından dolayı, dolayı yüzde elli seyirci azaltılarak burada organizasyon planlanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de önemli katkılarıyla yapılacak olması gerçekten belediyemiz adına, bizler adına çok mutluluk verici.
Bu heyecanlı karşılaşma için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlıkları sürüyor.
Biz burada alt ve üst yapı çalışmaları, tanıtım mecraları, enerji aydınlatma, çevre ve peyzaj düzenlemesi, stat çevresindeki yol bakım, onarım gibi bütün iş ve işlemlerden İstanbul Büyükşehir Belediyesi sorumludur. Ülkemize yaklaşık yüz bine yakın izleyicinin gelmesini bekliyoruz. Bu gelecek olan izleyicilerin havaalanlarından İ B B'ye ait otobüslerle, metrolarla bu alanlara taşınmış olacak.